Bir ağacın altında dursanız da bekleseniz bir kendiliğinden bir meyve düşsün ancak çürüğü düşer. Sağlamını yemek istiyorsan ağacı salla. Bu cemiyet de bir ağaca benzer. Buradan sağlam meyve yemek istiyorsan bunu sallayacaksın. Her şeyin bir riski var. Efendiler, çok erken devirlerde, tarihimizin çok erken devirlerinde bizim bünyemizi kemirecek kurtların tezahürlerini görürüz, tohumlarını görürüz. Çok erken devirlerde. Mesela ikinci padişahımız Orhan Gazi devrinde büyük Arap seyyahı İbni Batuta Bursa'ya gelmiştir. İbni Batuta seyahatnamesine baktığınız zaman der ki Bursa sarayındaki tabipler kamilen Yahudidirler. Osmanlı sarayında daha beylik halinden yeni çıkarken ikinci padişah devrinde bir Arap seyyahının şehadetiyle sabittir ki tabipler Yahudidirler. Yahudi o gün için korkulacak bir kuvvet değildir. Sefil, perişan, her türlü ideal kıymet hükümlerinden mahrum, acınacak bir varlıktır. Ama temasta bulunduğunuz toplulukların zihniyetlerini, inançlarını çok iyi bilmeniz lazımdır. Onu bilmezseniz, onun aç zamanında size dost görünen, zayıf zamanında size yaltaklanan hüviyetinin eline imkan geçtiği zaman ne olacağını tayin edemezsiniz. Sizin hepiniz Yahudi nasıl bir varlıktır? Bakın, oyunun aktörlerinden bir tanesi şimdi bu. Bize oynanan oyunlardan bir tanesinin aktörü. Nasıl bir inanca sahip olduğunu, beşeriyete ne gözle baktığını, nasıl bir karaktere malik olduğunu bilmeye mecburuz. Şimdi bu ileride meş'um rolünü ne sebeple ve niçin ve nasıl oynamıştır anlaşılması için burada bir parantez açarak size Yahudilerin temel inançlarına ait birkaç söz söyleyeyim. Yahudiler sizin benim gibi Beni Adem olduklarına inanmazlar. Kendi itikatlarına göre Yahudiler Havva anamızla şeytanın çocuklarıdırlar.
Lakin onlar şeytanı sizin benim gibi melun merdut addetmezler. Onlar şeytana Nur-u Ziya adını takmışlardır. Nur-u Ziya, Beyoğlu'nda Mason derneklerinin bulunduğu sokağın adı da Nur-u Ziya'dır. Sonradan değiştirilmiş Nur-u Ziya adı verilmiştir. Bunun ne olduğunu Türkler bilmez. Yahudi lisanında Nur-u Ziya şeytandır. Şeytan da Yahudi kavminin babaları ceddi ekberidir kendi inanışlarına göre. Nasıl olmuş? Adem Aleyhisselam'la Havva anamız cennette yaşarlarken Adem Aleyhisselam'ın Havva anamızdan ayrılmasından bil istifade şeytan onunla münasebette bulunmuş ve bu münasebetten Yahudi kavmi türemiştir. Yani bütün beşeriyetle Yahudiler anada müşterek olduklarını kabul ederler. Babada değil. Bunun bir takım neticeleri vardır. O neticelerden biri Yahudilerde sülale kadından devam eder. Aileyi kadın kurar ve çocuklar ananın soyadını taşırlar. Bunun bir diğer neticesi de her Yahudi kadının doğurduğu çocuk Yahudidir. Velev babası Yahudi olmasa da. Bizimkinin tam aksine. Bir diğer neticesi de şeytan biliyorsunuz cin soyundandı. Cinler insanlar gibi nefse maliktirler. Melekler nefse malik olmadıkları için Allah'a itaatleri otomatiktir. Kendiliğindendir, bir engelle karşılaşmaz. Ama şeytan cin soyundan olduğundan nefse malikti. Nefse malik olduğundan Allah'ın meleklere Adem Aleyhisselam'a secde etmeleri için vaki emrine karşı kıyas yaptı. Ben parlak ateşten yaratıldım. Cinniler böyledir çünkü. Topraktan yaratılmış olan Adem'den şerefliyim. Ben niye ona secde edeceğim? O bana secde etsin dedi ve Allah'a asi oldu. Şeytanın Cenab-ı Hakk'a karşı yürüttüğü şu mantığa hakim olan görüş Yahudilerde aynen devam eder ve derler ki Allah şeytandan bizi yarattı. Yani parlak ateşten ve cin soyundan olan şeytanın çocukları olarak bizi yarattı. Ateşe nazaran madun mevkide olan, aşağılık olan topraktan da Beni Adem'i yarattı. Adem'i ve onun neslini. Binaenaleyh biz bütün insanlıktan şerefliyiz. Şeytanın çocukları olan Yahudiler Yahudi kavmi bütün insanlardan üstündür, şereflidir. Nerede? Hilkatte, yaratılışta. Onlar topraktan yaratılmış, bizse parlak, dumansız ateşten. Şunu biraz daha ileriye götürüp tefsir ederek derler ki, Allah Adem neslini bize hizmet etsin, uşaklık yapsın diye yarattı. Bu alemi bizim için yarattı. Bu alemi bizim için yarattı, insanıyla hayvanıyla. Nasıl biz bütün mahlukatı Beni Adem'e, biz İsra, Beni İsrail'e ayırmıyoruz. Yahudi kavmine ayırmıyoruz. Nasıl kabul ediyoruz ki bütün alemi Cenab-ı Allah insanların istifadesi için yarattı. Koyunu keseriz, yeriz, ata bineriz, sair mahlukatından istifade ederiz. Onlar da Adem soyundan olanları la teşbih ve la temsil hayvan makulesinden kendilerine hizmet etmek için yaratılmış addederler. Bunun manası bütün beşeriyeti istismar ederek uşak mevkiine düşürmek, ecir mevkiine düşürmek onlar için dinen mubahtır. Yaratılış gayesi bunu gerektirmektedir. Bundan dolayı bir Yahudi, Yahudi olmayanın malını çalsa günahkar değildir. Kendi dini nazarında günahkar değildir. Neden? Allah bütün malları onun için zaten yaratmıştır. Senin hakkın olan bir mal başkasının eline geçse, onu kuvvet kullanarak da geri alsan, çalarak da geri alsan senin için suç teşkil etmez. Çünkü kendi malını alıyorsun. Aynı zihniyetle Yahudi bütün beşeriyete kendisine uşak olmak mevkiinde olarak yaratılmış mahluklar gözüyle bakar. Ve onların ellerindeki malları da kendisinin gasp edilmiş malı olarak görür. Ve ne surette olursa olsun onların kuvvetini acze inkılap ettirerek, onları kendi emrinde ecir haline getirerek istismar etmeyi kendisi için tabii bir hak olarak görür. Bu söylediklerim onların inançlarına göredir. İnanmayanlar Tevrat'a bakarlar. Bunun daha fazla da tafsilatı var ama işte bu zihniyette olan Yahudiler miladi beşinci asrın ortalarına doğru Romalılar tarafından Filistin'den kovuldular. Şimdi onun ne rol oynadığını bizim tarihimizde izah etmezden evvel onun mahiyetini ve onun yükseliş esbabını kavramanızı istiyorum. Miladi beşinci asrın ortalarına doğru Filistin'den Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı kabul ettikten sonra kovulan Yahudilere Roma toprakları dışına gitme şartıyla Roma topraklarından kovuldular. Yani bizim ülkemizin dışına çık diyor Roma bunlara.
Onun için o zaman Roma'nın elinde olmayan Rusya'ya gidiyorlar. Bugün en çok Yahudi dünyada Rusya'dadır. altı milyon Yahudi vardır. İngiltere'ye gidiyorlar. Amerika hesapta yok da İspanya'ya gidiyorlar ve Almanya'ya gidiyorlar. Buna benzer yerlere, yani Roma toprakları dışına. Lakin gittikleri yerler de Hristiyan olmuştur. Sen bizim peygamberimizi çarmıha gör, gerdin diyerek bu töhmet ile Roma toprakları dışına çıkarıldıkları anda gittikleri yerde Hristiyan olduğu için orada da bunlara tepeden bakıyorlar. Aşağılık sefil yaratıklar, bir yüce peygambere bunca eziyeti yapmış insanlar diye tepeden bakıyorlar. Bunun neticesidir Yahudileri yükselten. Neden? Çünkü bunlar küçük yerleşim mıntakalarında oturamadılar. Şu hissiyattan dolayı. Eğer küçük yerleşim mıntakalarında otursalardı, istenmeyen insanlar herkesin birbirini ezberlediği küçük yerleşim mıntakalarında barınamazlar. Ancak kozmopolitliğe müsait olan büyük ve kalabalık şehirlerde oturabilirler. Bunun için Yahudiler köylerde yerleşemediler. Büyük ve kalabalık şehirlerde oturdular. Büyük ve kalabalık şehirde oturmasalardı toprakla uğraşabilirlerdi. Toprakla uğraşan bir tek Yahudi yoktur. Bugün İsrail'de toprağı cennete çevireceksin mealindeki Tevrat'taki emre ittibaen çiftçilik yapıyorlar ama bu bütün dünyadaki Yahudilere kıyasen devede kulaktır. Dünyanın hiçbir yerinde bir tek köylü Yahudi bulamazsınız. İngiltere'de Yahudilerin hepsi tüccardır veya alimdir. Almanya'da böyledir. Amerika'da böyledir. Hiçbir yerde köylü değildir. Çünkü köyde oturmamıştır, oturamamıştır. Büyük şehirde oturmuş. Büyük şehirde de bunlara orta çağın en şerefli mesleği olan askerlik yasaktır. Memurluk yasaktır. Hiçbir devlet bunları beğenmediği için bunlara aşağılık bir peygamber-i zişana, hele onlar Hazreti İsa'ya inanan insanlar, kötü muamele etmiş sefil yaratıklar diyerek ne devlet kademelerinde vazife vermişler ne asker yapmışlardır. Halbuki düşmanlarının onlara biçtiği bu rol onların zekasından değil, hasbel kader yükselmelerini sağlamıştır. Neden? Kendilerine iki iş kalmıştır. İlim ve ticaret.
Bu iki işin de zaten bulundukları yer en müsait vasatıdır. Büyük şehirler, büyük ticaret ve büyük tahsil için en müsait yerlerdir. Buna ilaveten Yahudiler bölünmüş aileler olmanın imtiyazını da devşirdiler. Bir Yahudi Berlin'e yerleştiyse bir akrabası Paris'te imkan buldu, yaşadı. Bir başka akrabası Londra'da oturduysa bunlar beynelmilel bir münasebete girişerek milletleri beynelmilel paslaşmanın randımanıyla çok kısa zamanda istismar etme imkanını bulmuşlardır. Bölünmüş aileler olması olmaktan da istifade ettiler. Halbuki bu da onların düşünerek yaptığı bir iş değildir. Şimdi Yahudilerin kat ettikleri mesafeyi görenler, vasıl oldukları neticeyi görenler ekseriya Yahudilerde bir fevkaladelik tevehhüm ederler. Yanlıştır. Onları yükselten faktörler düşmanlarının onlara tayin ettiği rolden tabii olarak doğmuştur. Eğer toprakla uğraşsalardı en aşağı nüfuslarının yarısı köylü olarak kalırdı. Büyük şehirler tahsil ve ticaret imkanını onlara verdi. Lakin Avrupalılar bu tahsil ve ticaret imkanında da onları tam bir netice almalarını engellemek için bazı dizginler koydular, engeller koydular önlerine. Mesela Yahudiler büyük şehirlerin ancak varoşlarında oturabilirlerdi. Yani şimdiki gecekondu mıntıkaları gibi. Ve ancak eskicilik nevinden işler yapabilirlerdi. Bugün Almanya'da ticaret yapacak bir yabancı için bir hususi müsaade vardır. Bunun adına Gewerbe derler. Bu Yahudilerden kalma bir hatıradır. Bir Alman bir iş kolunda çalışacağı zaman polisten müsaade almaya mecbur değildir. Ama bir yabancı polisten müsaade alacaktır. Sana icabında der ki burada bakkal açacaksın, orada yakında bir bakkal var, vermiyorum. İşte bu geverbe Yahudilere tatbik edilen prosedürden, usulden kalma bir hatıradır. Onlara önceleri sadece eskicilik yapmak. Benim üniversite talebeliğimde de İstanbul'da eski elbise, eski ayakkabı mahalle arasında toplayan Yahudiler vardı. İmparatorluk zamanında hakeza daha fazlaydı. Eskicilik nevinden işler yapıyorlardı Avrupa'da. Eskicilikten antikacılığa geçtiler. Antikacılıktan sarraflığa geçtiler. Sarraflıktan bankerliğe geçtiler. Avrupa'da sanayi hareketi vuku bulduğu zaman icabında mamulünü satamayan bir tüccarın nakde ihtiyacı olduğu zaman Yahudi sarrafa gitti. Ve ondan faizle kredi aldı. İşçisine imal ettiği malı veremiyor.
ona para olarak ücretini ödemeye mecburdur. Malını satamadığı zaman elinde parasını efektif, yani o günün şartlarında altın olarak tutmanın imtiyazıyla bunalanın gırtlağına basmış, zenginliğini bir kat daha fazlalaştırmış. Diğer taraftan hepsi tahsil yaptığı için bu tahsil yapanlar daha ziyade sosyal ilimlerle uğraşmışlardır. Bakın, bütün felsefi cereyanların, beşeriyeti zehirleyen felsefi cereyanların ortaya atıcıları Yahudi filozoflarıdır. Ama keşiflerde Yahudileri göremezsiniz. Teknik keşiflerde Yahudi yok. Madem bunlar ilim yolundadırlar, çok zekidirler. Edison'un yerinde bir Yahudi olaydı. Onunla uğraşmaz, sosyal ilimlerle uğraşır. İnsanların beynine hitap eden mesleklerle uğraşırlar. Bütün şarkiyat kürsüleri Avrupa'da Yahudi doludur. Tarih, sosyoloji, felsefe, insanların yönüne tesir eden, dimağına tesir eden, içtimai hadiselerin seyrine tesir eden ilimleri ellerine geçirmişlerdir. Başta felsefe ve felsefi cereyanlarla beşeriyeti ifsad ederler. Karl Marx bir Yahudidir, Freud bir Yahudidir, Engels bir Yahudidir, Durkheim bir Yahudidir. Kimi ararsanız arayın beşeriyete zehir saçmış olan hepsi bir Yahudidir. Ama bu Yahudilerin fikirlerine, bu Yahudi filozofların fikirlerine iltifat eden bir Yahudi bulamazsınız. Almanya'da henüz Rusya yıkılmadan evvel bir çocuğa dedim ki ya senin çok servet-ü samana hırsın var. Sen nasıl komünist oldun dedim. Ben komünizmi başkaları için düşündüm dedi. Kendi işine gelmiyor. Yahudiler de bu fikirleri başkaları için ortaya atarlar. Hiçbir Yahudi bu Yahudi filozofların arkasına takılmaz. Ancak baş olur, beyin olur, sair insanları ifsad eder. Neden? Çünkü bütün beşeriyet Yahudi'ye hizmet edecek. İşte zihniyeti bu olan, görüşü bu olan, mahiyeti bu olan Yahudi hem de iki bin yılının en az bin sekiz yüz yılını sürünerek geçirmiş. Sefalet içinde geçirmiş. Nesillerin emeğini birbirine ekleyerek ancak on on beş asır sonra belini doğrultabilmiş olan bir milletin zekasına, dirayetine, şahsiyetine fazla ehemmiyet atfetmek doğru olmaz. O sistemli çalışmasına ve düşmanlarının ona biçtiği role bağlı olarak belli bir noktaya gelmiştir. Bugün onu küçümsemek de doğru değildir. Bu da bahsi diğer. Ama bunun onun şahsiyetinde, yaratılışında, fıtratındaki bir kemalden doğduğu iddiası yanlıştır. Sadece söylemek istediğim budur. Yoksa bugün Yahudi dünyada küçümsüyor değilim. Tarihimizde oynadığı rollere birkaç noktayla işaret ettiğim zaman göreceksiniz ki en dikkat edilecek düşman bu yalnız bizim için değil, bütün beşeriyetedir onun oyunu. Budur. Tabii başka faktörler de söyleyeceğim. Şimdi İbn Batuta seyahatnamesiyle daha ikinci padişah devrinde gelip Osmanlı sarayına tabip olarak, doktor olarak yerleşmiş bulunan Yahudi, o sadece kupan kumaş gibi bir tek hadiseye mi inhisar etti sanıyorsunuz? Hayır, bu devam etti. Devam etti ve birkaç nesil sonra Fatih bir Yahudi doktorun eliyle zehirlendi. Fatih ki vefat ettiği zaman sefer halindeydi. Gebze'de vefat etti. Bugün tarih için meçhuldür. Acaba Fatih nereye gidiyordu? Seferi nereyeydi? Sadrazamı bile bilmiyor. İstanbul'dan ayrılmış, Gebze'ye kadar ordu yürümüş. Fatih o kadar sır tutan ketum bir adamdı ki bir fert bilmiyor, tarihte meçhul olmuştur Fatih acaba nereye gidiyordu. Lakin ölümü bir Yahudi muhtedisi olan, Yahudi aslından olup da ihtida etmiş olan Sertabip Tabip Yakup Paşa'nın elinden oldu. Zehirlenme suretiyle öldürülmüştür. Bu sabittir. Fatih gibi bir adam bile nasıl olmuş da bu adam namaz kılıyor, yatıyor, kalkıyor, bizimle aynı inancı paylaşıyor diyerek buna güvenebilmiştir. Bugün Vatikan'da ortaya çıkan bazı vesikalar Vatikan'ın külliyetli miktarda paralarla bunu yaptırdığını ispat etmektedir. Bizim kaynaklarımız da bu hususta büsbütün meskut değildir. Zehirlendiği sabittir. Aynı Yahudi bak küçük bir kurtçuk Orhan Gazi devrinde saraya girmiş, Fatih devrinde bir cihan padişahını, İstanbul padişahını şu kadar ferasetli, şu kadar dikkatli, nereye gittiğini sadrazamının bile bilmeyeceği derecede ketum bir padişahı hileyle yok edebilmiş, öldürebilmiştir. Bu düşmanın dehşetini gösterir. Biraz daha ilerlersek misaller çoktur ama ben ancak birkaç nerengi noktasına işaret edeceğim. Biraz daha ilerlerseniz Kanuni'nin oğlu Sarı Selim, Nur Banu Sultan diye bir kadınla evlenir. Bu bir Yahudi kızıdır. Arkadaşlar, dönüş de onun zamanında başlamıştır. Nur Banu Sultan'ın babası Yasef Nassi adında meş'um, karanlık bir adamdır. Beyler, meziyetlerimizi bildiğimiz kadar kusurlarımızı da bilmeye mecburuz.
Biz tarihi yaparız, yazmayız. yüz elli milyon vesika bugün arşivde tasnifsiz durmaktadır. Asırlardan beri. Dünyada böyle bir millet yoktur. Daha el değmemiş yüz elli milyon. Bizim tarihimizi Hammer yazmış. Hala Türkiye'de Hammer'in yeni baskısı yapılıyor da ve Türk çocukların eline al Osmanlı tarihi, Türk tarihi diye veriyorlar. Hammer bir melundur. Bir İslam ve Türk düşmanıdır. Kitabı lebalep yalan ve iftira doludur. Nurullah Ataç'ın babası Ata Bey ıslah etmiş olmasaydı yüz numaraya atmanıza bile yazık olurdu. O derecede melunane bir kitaptır. Şu sahadaki geriliğimize bakınız ki bu kadar belaya maruz kaldıktan sonra biz başımıza bu bela niye geldi diye tarihe eğilmiyoruz. Kendi tarihimizi mutaassıp bir Avusturyalı Hristiyandan öğreniyoruz hala. Ne acıdır.